Efendim iyi akşamlar. Teferruat akşamında, Cuma akşamında e, birlikteyiz. Hatırlayacaksınız birkaç hafta önce e, bir programda Almanya'da alınan bir kararı e, tartışmıştık. E, karar neydi? E, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde e, alınan, eyalet meclisinde alınan bir karardı. E, Aleviliğin e, bir e, başka din gibi e, algılandığı, ona göre e, Alevi kurumlarına muamele edileceği bir karardı. E, tepki aldı bu karar. Neden tepki aldı? E, Alevilik bir başka din değildir e, denildi. Eğer Alevilik bir başka dinse peygamberi kimdir, kitabı nedir? E, bu ocak sistemi, e, bu e, dergah e, konusu, dedelik kurumu, e, bunlar biraz e, farklı e, uygulama e, gerektiren şeyler haline gelebilir. Bilme, bilmediğim için böyle söylüyorum. E, onu da o zaman e, soralım. Bu köyden kente olan yolculuğunda Alevilik hakkındaki e, durum nedir? E, ne aşamadadır? Nasıl uygulanabiliyor? E, Sayın Hüseyin Kargınoğlu, e, Dede Kargınoğlu dededen dinleyelim. Lütfeder misiniz?
Teşekkür ediyorum. Tabii şimdi bazı notlar aldım. Biraz da e, hızı artıracağım ki önemli olan az zamanda çok sözü sığdırabilmek, önemli olan meramı anlatabilmek.
Hay hay, çok güzel olur. Çok teşekkürler. Baştan teşekkür ederim.
Öncelikle sorunuza cevap verip birkaç saniye ya da dakika artırabilirsem oradan, ondan sonra da şu ana kadar konuşmalara katkı olsun diye önemli gördüğüm birkaç şeyi ekleyeceğim.
Hay hay, buyurun.
Şimdi köyden kente geliş hikayemize bakalım Alevilerin. Köyden kente hareket bin dokuz yüz altmışlarda başlamıştır. Yaklaşık bin dokuz yüz seksenlerde de bu bitmiştir.
Hemen hemen bitmiştir diyelim.
Bitmi yani bu oluşmuştur.
Çünkü hala gelen var. Evet.
Şimdi köyden kente <clears throat> ben altmış yılında ilkokul üçüncü dördüncü sınıf öğrencisiydim yaş olarak.
Sizin yaşınız bayağı varmış dedem ya.
O yaşlarda, altmış dokuz yaşındayım. O yaşlarda yetmiş yaşında olan, bin sekiz yüzlü doğumlu olan ninelerimi, dedelerimi de dinlediğimi hesaba katarsak, dolayısıyla yirminci yüzyılın hafızası bende hepsi mevcuttur. Gurbette övünmek, hamamda türkü söylemeye benzer derler ama az çok benim hakkımda bilenler, akademik çalışmaların içinde yer alan biriyim, yazan, çizen, yol erken yürüten, bu şeylere, tecrübeye dayanarak şimdiki şeyleri söyleyeceğim.
Buyurun.
Ve on iki Mart gençliğiyim bu arada da. Şimdi köyden kente geldiğimizde Kente geldiği altmışlı yıllardan itibaren e, Aleviliğimizi rahat söyleyemiyorduk. Şehre geldik, çocuklarımız okullara gitmeye başladı, okudu. Aleviliğini sakladı ama burada bir eksiklik var dedi. Ve altmışın sonlarına doğru dünyayı saran o rüzgar, altmış sekiz öğrenci hareketi ülkemizi de etkisi altına aldı. Ben o zaman lise son sınıf öğrencisiydim. Yani altmış sekiz kuşağının son halkasıyım diyebilirim kendimize. O zamanki şeylerde Aleviliğimizi söyleyemediğimiz için çatışmalar o öğrenci hareketleri içerisinde daha çok e, siyasi ideolojiler etrafında şekillenmiş idi. Sünni ailelerden de köyden kente akım vardı ama onlar daha çok cami etrafında örgütlendiler. Alevilerin böyle bir yapısı yoktu, akıl danışacakları yoktu, zaten kimliğini saklıyorlardı. Ancak o kimlik belli olduktan sonra, saklayamayacak duruma geldikten sonra ancak Bektaşiliğe sığınıyorduk. Evet, bizde Bektaşilik var.
Peki Alevilikle Bektaşilik arasındaki farkı da söyleyin o zaman.
Oysa farklıdır. Her Bektaşi, her Bektaşi'yi Ali sevgisi etrafında Alevi olarak kabul edebiliriz ama her Alevi Bektaşi değildir. Keşke bununla ilgili bir program olsa da o Bektaşiliğin serencamını daha farklı akademisyenlerle anlatabilsek.
İnşallah.
Bu öğrenci hareketleri içerisinde sağ sol hareketiydi ama bir tarafı cami etrafında örgütlenen dernekler vasıtasıyla, çeşitli kuruluşlar vasıtasıyla Sünni kesimidi. Alevi olan kesimin elinden tutan, sahip tutan özellikle o dönem benim de içinde bulunduğum sol ideolojiydi. Şimdi öğrenci hareketlerine bakıyoruz. O dönemin öğrenci liderleri, benim içinde birer idol olan isimler, bunların büyük bölümü Alevi değildi. Alevi aileden gelenler de zaten Alevilikten ilgisi yok ve üstelik de karşıydı. O dönem karşıydı.
Allah Allah.
Yok, böyle bir şey yoktu. Şimdi o dönemin gençleri, bizler mesela Pir Sultan'ı değiştirdik. Bugün farklı bir Pir Sultan var. Asıl Pir Sultan'ın bugünkü topluma lanse edilen, tanıtılan Pir Sultan'la ilgisi yok. Marksist, Leninist ki bizim, kendimi de katıyorum, böyle bir Pir Sultan. Ne yaptık biz Pir Sultan'ın deyişlerini? Gelin canlar bir olalım, münkire kılıç çalalım, Hüseyin'in kanını alalım, tevekkeltü taalallah deyişini pankart yaptık. Kendimize göre değiştirdik. Gelin canlar bir olalım, münkire kılıç çalalım, yoksulun hakkını alalım diye değiştirdik. Şimdi böyle bir Pir Sultan. Bu değişin aslı da zaten tahrif edilmiş. Pir Sultan'ın da değil de o zaman öyle söylüyor. Bu değiş Pir Sultan'ın da değil.
Şimdi ne oldu? İki grup birbiriyle karşı karşıya geliyor ama bu iki grubun da özneleri içerisinde Alevilik diye ya da Sünnilik diye bir durum yok. Sağ ve sol diye bir çatışma var o dönemde. Şimdi Pir Sultan açmış iken bakıyoruz Pir Sultan'a. Pir Sultan'ın bugünkü Aleviliğin İslam'la ilgisi yok diyenlere gönderme olsun bu da. O Pir Sultan adını bayraklaştıranlara buradan hedef alıyorum. Onlara yönelik bunları konuşuyorum.
Anladım ben sizin ne dediğinizi. Gayet iyi.
Pir Sultan Abdal'ın kayıtlara geçmiş, Pir Sultan adına kayıtlı olarak kabul edilen üç yüz altmış dört şiiri var. Ben bu üç yüz altmış dört şiiri teker teker inceledim. Bu arada ben teknolojiyi otuz yıldır iyi kullanan bir dedeyim aynı zamanda. Bu teknik imkanlarından teker teker elden geçirdim. üç yüz altmış dört şiirin doksan ikisinde Muhammed adı geçiyor. Oranladığımız zaman yüzde yirmi beş onda ikiye isabet ediyor. Peki bizim İslam'la ilgimiz yok da Aleviliğin olmazsa olmazı dediğimiz Hak Muhammed anlayışında Muhammed'i devre dışı çıkarırsak o Alevilik nerede olacak? Şimdi yine o dönemi anlatmış iken sağ sol çatışması içerisinde Alevilik gündemde yoktu. İdeolojik çatışmalar vardı. Yine bugün gerek Aleviler açısından idol olarak bizim benim gençliğimde de olan kişiler, gerekse bugün sol parti olarak kendini tanımlayan siyasi anlayışlar, bayraklaştırdığı isimlere bakalım. Ben o dönemlerde yetişkin idim, yani yirmili yaşlardaydım. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında o üç e, gencin idamı mecliste tartışılırken, oylama yapılırken Adalet Partisi hadi karşı olduğu bizim toplumun bir partiydi ki o da yalan, karşı olduğu diye bir şey de yok. yirmi sekiz o dönemin C H P milletvekili idamlarına evet oyu verdi. altmış altı milletvekili içeride dışarıda bekledi, oylamaya katılmadı. Şimdi bakın, ha demek ki o günkü ideolojik siyasal çatışmalar bu bir Alevilik olayı değil. Tekrar bakıyoruz yakın tarihi mercek altına aldığımızda. Aleviler ne zaman işte bu sol partilere ilgi duydu deyince, ilkokulda işte din derslerinde ne zamandan beri Müslümansın dendiğinde ilk öğrettikleri şey bize din derslerinde kalu beladan beri Müslümanız. Adeta buna benzer şekilde ya biz Cumhuriyetinden kuruluşundan beri siyasi partide aynı partiyiz. Bu da yanlış. Aleviler Demokrat Parti'nin iktidara gelmesinde en büyük desteği Aleviler vermiştir. Ha bunu vermesindeki siyasal ve sosyal sebepler farklıydı.
İnönü'nün Atatürk'ten sonra kim gelirse gelsin Atatürk'ün gölgesinde kalacaktı. Bir bunun etkisi. İki, İkinci Dünya Savaşı gibi bir dünyayı saran belanın içinde bulmuş olması. Bu haliyle o günkü iktidarı, tek parti iktidarını yıpratmaktaydı. Ama Menderes'e destek verdiler. yirmi yedi Mayıs'a doğru Aleviler yavaş yavaş çekildi oradan. Ama altmışlı yılların Adalet Partisi'nde bile oylara baktığımda ben, yani bilimsel anlamda da bunu incelediğimde yüzde altmış, yüzde kırk gibi C H P'nin ağırlıkta olduğu bir şeydi. Alevilerin topyekün sol partilere ilgisi Ecevit'inendir. İşte bu dönemlerde bunun arkasında artık Alevilik konuşulmaya başladı. Arkasından ve hemen akabinde Alevilik nerede gündeme geldi? Siyasal anlamda ülkeyi kana bulayan Maraş, Çorum gibi olaylarda aslında bunlar siyasi birer provokasyonudu, bir projeydi bunlar. Buna mezhep çatışması yaftasını vurmaya çalıştılar. on iki Eylül gelip de hepsi içeriye tıkılınca kullanıldıklarını anladılar. İşte asıl Alevi kimliğinin ortaya çıkması, Alevi S T K'ların kurulmaları önce Avrupa'da başladı seksen sonrası. İçeri girince baktılar, tabii eğitim seviyeleri yükseldi Alevi gençlerin, şeye gelenlerin ve Avrupa'daki o hareket o bir özgüven kazandırdı Alevilere. Türkiye'de de bu sefer dernekler, vakıflar kurulmaya başladı. Ve orada görüyoruz ki daha önce siyasal olarak yanlarında olduğu, onlara kılavuzluk eden, organizasyonunu arayan siyasi, ideolojik gruplar bu sefer Alevilerin inançsal organizasyonlarını da organize etmeye başladılar. Ne kadar kendine Alevi deyip ya da Alevilik konusunu çalıştığını söylediğimiz akademisyen, araştırmacı varsa isim kullanmayacağım burada. Bunların bugün görüyoruz ki ya Alevi değil ya da Aleviliğe en büyük inanca darbeyi vuran e, kişiler. Bu dernekler, vakıflar kurulmaya başladı. Aleviliğin temel kurumu dede ocakları ve bu ocaklardaki dedelik sistemi, dedelik kurumudur. Olmazsa olmaz ana arterleri, ana kolonları bunlardır. İşi yolu bilen dedeler bunlara yanaşmadı. Ne kadar şehirde bu işi bilmeyen, sonradan işte Aleviliğe karşı olan tiplerin Alisiz Alevilik adı altında yazdığı kitaplardan öğrenenler oralarda yer aldılar. Büyük şehirlerde özellikle cemevlerinde. Bu sefer olmayacak bir şeyi hayata geçirdiler. Dernek başkanı, başkanları büyük oranda, yani Bila istisna demeyeceğim de yüzde doksan dokuzu. Tek tük bu işi bilenler vardı. Dedeleri bir müstahdem gibi görmeye başladılar. Dede kim ki dediler. Ocak ne dediler. Adama bakıyorum ben diyor dedeyim diyor. Talipler geliyor, saygı temenna ediyorlar. Kendini alim zannediyor. Ya sende bir şey yok. Sen o temsil ettiğin soyda, o soy kim? Ehli Beyt soyu olarak kabul ediyor seni. Sendeki keramet orada, keramet senden değil. İşte bütün bunların sonunda bir karmaşa içerisinde devlet Alevilere sahip çıkmadı. Bugün de çıkmıyor hala. Ama eğer bir stratejisi varsa ki olmalı, bin, iki bin yıllık bir geçmişi var, köklü bir geçmişimiz var devlet olarak. Ee, burada Sünnilik karşıtı yüzlüğü üzerinden, hatta anti-İslam üzerinden bugün bir Alevilik algısı oluşturulmaya çalışılıyor. Şimdi bakıyoruz, demin dedim ya konuşmamın başında, ben yol erken süren bir ocak temsilcisi olmanın yanında aynı zamanda akademik çalışmaların içinde de şeyden e, faaliyette bulunan birisiyim ben. Şimdi akademik çalışmalarda baktığımızda kırsaldaki kişilerle konuştuğumda hep şunu gördüm. Üç yıllık bir alan çalışması içinde ben danışmandım.
Hangi bölgede?
Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, mücavir alan olarak da Erzincan, Adıyaman, Maraş, Malatya gibi yerlere, o kenarlara da girdik.
Oldukça geniş bir bölge, evet.
Bu konuda şeyin varsa Rıza Yıldırım'la beraber de Amerika'da şimdi kendisi, o proje TÜBİTAK şeyli projeydi, destekli bir projeydi. Orada gördüğüm şu, yaşı altmışın üzerinde olan kişilerle konuştuğumda hep şunu gördüm. Alevilik nedir diye sorduğumuzda Alevilik Hak Muhammed Ali yolu diyorlar. Dolayısıyla bir işin içerisinde Muhammed adı geçiyorsa sen İslam'ın kenarında mısın, özü müsün, şurada, ama İslam'la bağını koparamazsın. Ama kente gelip de kentteki özellikle genç kuşaklarından konuştuğumuzda okullarda verilen yanlış eğitimin, yani din eğitiminin bir sonucu olarak o gençlerin büyük çoğunluğundan şu cevabı aldık. Biz İslam'ın dışındayız. Bakın, gençlerden. Niye? Çünkü o şeylerin etkisi altında kalmış. Oysa şunu ben e, söylemek istiyorum. Bir, Sünnilik İslam'ın tamamı değildir.
Şiilik İslam'ın tamamı değildir. Alevilik İslam'ın tamamı değildir. Selefilik, Vahhabilik, IŞİD gibi anlayışlar İslam'ın tamamı değildir. Bunlar kendilerini İslam olarak tanımlayabilirler ama onlara bakıp da İslam budur diyemeyiz biz. Peki o zaman Alevilik nedir diye arkadaşlara sorduğum, dedelere sorduğum soruya bir cümleyle İslam'ın neresindedir dediniz ya. Ben o zaman şu soruyu soruyorum. Hangi İslam'dan bahsediyorsunuz? Arap'ın İslam'ından mı? Sünni İslam'dan mı? Şii İslam'dan mı bahsediyorsunuz? Bütün bu sorunların Türkiye'de çöz...
Şöyle diyebilir miyiz? Çok kısa e, gireceğim. E, İngilizler Vahabi İslam'ı diye bir İslam yarattılar.
Evet.
Amerikalılar Fethullah e, terör örgütü nezdinde bir Amerikancı İslam yarattılar. Kastettiğiniz biraz da böyle bir şey galiba.
Tabii tabii onu kastediyorum.
Değil mi? Yani bizim Anadolu topraklarına bize ait İslam, İslam'ın özü olarak kabul ediyoruz. Ama İngiliz'in Vahabi İslam'ını, e, Amerika'nın FETÖ İslam'ını biz e, uzak dursun diyoruz.
İslam'ın e, Hak Muhammed Ali anlayışı Aleviliğin olmazsa olmazıysa sen kendini İslam'dan ayrı tutamazsın. Şurasında da ama İslam'ın dairesi içerisindesin. Şimdi bütün bu sorunları bu yüz yıllık, çünkü ondan önce zaten hiç tebaaydık. Yani Osmanlı dönemini hiç saymıyorum.
Evet.
Cumhuriyetine bir nefes aldık. Ben mercek altına aldığım Cumhuriyet sonrası. Bu dönemde bazen şartlar müsait olacak ki bir neşter vurasın. Yani bir yara bile dişin ağrı diyor da şeyi geçsin, şu apse olmuş diyor. Ondan sonra ben müdahale edeyim diyor. Bir zaman geldi, Alevi sorununu, Alevilerin dertlerini dinleyebilecek, çözebilecek bir iktidar geldi. Fırsat. Neydi bu iktidar? Bu iktidar AK Parti iktidarıydı. Ama maalesef hovardaca kurta, kullandı bunu, heba etti. O zaman da ben çok en tepedekilere de söyledim. Alevilerin oyuna ihtiyacınız yok. Siz tarihe bir şey edin, iyi bir şeyler yapın. Bu, bunu not düşün, bu sorunu çözün dedim.
Not düşün.
Yani çok önemli şeylerde de bunu konuştuk. Maalesef onu kullanamadılar. Bundan sonra yaparlar mı? Umarım yaparlar ama fazla bir ümidim yok. Çünkü bugünkü gelinen noktada biraz ihtiyaçları var. Oysa beş yıl önce, on gün önce, on yıl önce çok güçlülerdi. Bu işi çözebilirlerdi. Özellikle Avrupa Birliği'ne girmek istediği dönemde, demokratikleşme rüzgarlarının yükseldiği bir dönemde bunları yapabilirlerdi. Bu fırsatı hovardaca harcadık.
Hak Muhammed Ali yolu olarak birkaç defa da tekrarladım. İfade edebileceğimiz Alevilik, bu cümlem çok önemlidir. Aslında dakikalarca konuşmak lazım da zaman darlığından dolayı Hak Muhammed Ali yolu olarak e, tanımlayabileceğimiz Alevilik, hiçbir kişinin, hiçbir ailenin, hiçbir bölgenin, hiçbir etnik grubun ve hiçbir siyasi ideolojinin tekelinde değildir ve olmamalıdır. Bu cümle açtığın zaman yeterince anlatıyor. Ve bir şeyi daha söylüyorum. Aleviliği Sünniler ya da Aleviliği yeni öğrenen Alevi kökenliler şuna dikkat etsinler. Aleviliği Sünni gözlükle bakıp Aleviliğe, Aleviliği Sünni sözlük üzerinden tercüme etmesinler. Aleviliğin ana kaynakları bellidir ve Aleviliğin doğuşu İslam'ınandır. Aleviliğin ad alması Hazreti Ali'ylendir. Ondan önceye Alevilik götürmez. Kadim tarihlerden, kadim zaman yok böyle bir safra. Adı Alevi, oradaki i eki Bektaşi, Mevlevi, Caferi, Nusayri dendiği gibi o bir nispettir. Ali'nin yanında olan, Ali'nin düşüncelerini benimseyen demektir. Şimdi bakıyorum, Alevilik evet bir dini inançtır. Bütün dinler zaten bir inançtır. Ama bundan doğan bir kültür boyutu vardır. Günümüzde Alevilik adına konuşan, ahkam kesen, meydanda olanların büyük çoğunluğunu, çoklarını da tanıyorum. Bakıyorum, Aleviliğin inanç tarafını reddediyorlar, Aleviliğin kültür tarafını ön plana çıkarıyorlar. Ben diyor Aleviyim ama Arap'ın Ali'sini, Muhammed'ini ben istemiyorum diyor. Arap'ın Bedevisinden nedir bana diyor. Bir bakıyorum Aleviliği saz çalmaya, semah dönmeye, modernliğe indirgiyorlar. Büyük çoğunluğu da evet saz bizim için çok önemlidir.
Saz olmadan da olmaz tabii, telli Kur'an.
Ha, şimdi ha, ona da karşıyım da girmeyeceğim oraya. O lafı kim demiş? Hangi ulu söyler?
Öyle diyorlar.
Yok öyle.
Yok mu?
Zaman gelirse onu cevaplarım oraya.
Tamam peki. <laughs> Tamam.
O tipler bakıyorum masada otururken başka konuşuyor, sahneye çıkıyor. Bu işin ustalarının birini taklit ederek eline sazı al, bağlamayı alıyor. Efendim gözünü yumuyor, kafayı sallıyor. Ondan sonra başlıyor coşa gelip sen bir peygambersin, sek şeksiz gümansız, sana inanmayan dinsiz imansız, teslim aptal neyler dünyayı sensiz, adı güzel kendi güzel Muhammed.
<laughs> Anladım.
Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Şimdi
Hocam e,
bitiriyorum bir cümle.
Anlatmayacağım şeyi, konuyu sadece zaman olur sorarsanız başta konuşuldu. Sade bir cümle söylüyorum. Alevi dedesi cem yürüten dede cenaze kaldırmaz. Yok böyle bir şey. Konuyu açarsanız söylerim. O dergah, şimdi buradaki konukların hepsi Alevi. Eski tabiriyle on altıncı yüzyıl tanımıyla da Kızılbaş Alevilerin soyundan gelenler. Bektaşilik iki farklı anlamı vardır. Bir, Hacı Bektaş ocağına bağlı babagan gruplar için kullanılır o işte şeyler. Onun da onların da yani başı olan, bağlı olduğu Hürrem Efendi, Hacı Bektaş soyundan birisi. Ama buradaki bugünkü konumuzun aslı Alevilik. Dergahlarda o sorular tabii yanlış yerden gelince farklı, oralarda da tam bir açıklık olmadı. Bu dergahlar bin sekiz yüz yirmi altı Yeniçeri olayları falan, bunlar Alevilere değil, daha çok Bektaşilere. Bektaşilerle Aleviler bin sekiz yüzün sonlarında aynı koordinatlarda buluşmuşlardır. Kusura bakma, biraz hızlı şey yapmaya çalıştım ama teşekkür ederim.
<laughs> Ya ya benim tarzıma benziyor. Ben de böyle hızlı şey yaparım, konuşurum. Dur bakalım şimdi buradan <laughs> bir itiraz geldi.
Biraz önce işte Pir Sultan Abdal'ın,
Hüseyin Dedekargınoğlu dededen bir itiraz geldi.
evet şimdi doğru söylüyor.
Böyle kafayı salladı, yok dedi.
Mikrofon alıyor mu, sesim geliyor mu oradan mı?
E, yaka mikrofonu takmışlar, buyurun.
Şimdi, şimdi, şimdi Halil Bey, kavramlar, terimler, tanımlar Alevilikte çok daha önemli. Her konuda önemli olduğu gibi. Kavramları yerli yerinde bilerek kullanmazsak başka anlamlara çıkar.
Ama bu sadece Alevilikte değil, hayatın her alanında böyle.
Şimdi konu burada yedi Ulu Ozan. Aşıklık geleneğinde doğaçlama veya yazarak, ayrıca geleneğe bağlı olarak sazlı ya da sazsız ezgiler, deyişler söyleyenlere aşık. Bu söyleme biçimine aşıklama, aşıkları yönlendiren kurallar bütününe de aşıklık geleneği diyoruz. Alevilikte bu. Ozan, edebiyatta ozan diye bir tanım var. Daha çok da kendi yazdığı şiiri sazına seslendirirse günümüzde ozan diye daha çok bunları tarif ediyorlar. Yani Aşık Veysel ki aşık adını kullanıyor, evet bir ozandır.
Aşık Mahsuni de aşık adını kullanıyor ama Ozan.
Aşık Mahsuni bir ozandır. Her eline saz alıp da bunlar türkücüdür, bunlar yorumcudur. Şimdi yedi ulu ozan dediğimiz şey bunların aşık şeyi birincisi.
Hocam de konuşacağız.
Ozan kavramı Alevilikte dışarıdaki bir kavramdır, ozanı kullanamayız. İki, bunu da yediyle sınırlayamayız. Bunların doğru tanımı ulu aşıklardır. Örneğin Özünde Dede Kargın talibi, daha sonra Hacı Bektaş ocağına intisap etmiş, ölünceye kadar da Cemalettin Çelebi'nin aşığı olarak kalmış. Bugün günümüzde çok da popüler deyişler olan Sıtkı Baba, tasavvufi derinliği çok büyük olan biri. Nereye koyacaksın? Derviş Ali'yi, Sefil Ali'yi nereye koyacaksın?
Peki de e, peki de bu yedi Ulu Ozan tanımlamasını ben yapmadım.
Hayır.
Yani e, kim yaptı bunu?
Birisi bunu baştan yanlış. Onun doğru tanımı ulu aşıklardır. Şimdi demin söylediniz. Diyorsunuz ki işte efendim benim Kabe'm insandır. Kim demiş bunu? Ya bunu diyen Ruhi Su. Telli Kur'an. Kim demiş bunu? Bak, kötü tabirler değil, hakaret değil. Hı hı. Kim dedi? Nejat Birdoğan. E Nejat Birdoğan'ı ben bir masaya yatırayım, ne çıkacak bakalım ortaya. Alevilik. Onun için kendimize ait olan kavramları kullanalım. Doğrusu bunun yedi ulu. Birisi Alevilerde üçler, beşler, yediler, on ikiler, on dörtler, on yediler, kırklar gibi kutsal sayılar vardır. E yarın birisi de der ki ya yedi değil de on ikileri temsilen on ikiye çıkaralım. Doğru tanımlaması ulu aşıklardır.
Anladım. Peki. Tamam. Buradaki mesela cenaze erkanında bir farklı farklılaşma bu olayla bir ilgisi var mı?
Şunu söyleyeyim.
Ya da kentleşme ile ilgisi var mı?
Kentleşmeyle dede bitirsin bir cümleyle oraya ben şeyimi söyleyeyim, düşüncemi.
Dede müdahale edebilir, sıkıntı değil.
Şimdi şeyde cenaze, bugün Alevi'nin cenaze kaldırmasıyla günümüz değil, Sünni'nin cenaze kaldırması arasında hiçbir fark yoktur.
Birbirimizi tamamlıyoruz.
Ne Sünni caminin içine sokar cenaze kaldırır ne de Alevi cemevinin içine.
E, girmez.
Cenaze müsalla taşından kalkar.
Evet.
Bunun Aleviler açısından temel esprisi helallik almak. Bu ölen kişiye hakkınızı helal ediyor musunuz dünyadaki hakkınızı?
E, Sünnilikte de var o helallik alma.
Şimdi budur. Orada on iki imamlar çok telaffuz edilir. Hocanın okuduğu Alevi erkanını da ceme, cemde posta oturan, cemin post dedeliğini yapan ocakzade dedeye cenaze hizmetini yüklemek, dedelik kurumunu cami hocası düzeyine indirmektir. Bu kadar net.
Anladım. Peki. Şu